Tabii ki yani inşallah ben Büyükşehir Belediye Başkanı olursam bunlara da el atarım çünkü <laughs> İSKİ bana ait değil, doğalgaz bana ait değil ama yapmış olduğumuz girişimlerle su borularının hepsini değişerek basınca hazır ve daha dayanıklı, muhkem bir hale gelmesini istiyoruz. Doğalgazın gelmesini istiyoruz ve elektriklerin de BEDAŞ'la görüşerek yer altına alınmasını, hem burada kaçağın önlenmesini hem de yurttaşlarımız kesintisiz bir şekilde hizmetleri almasını istiyoruz.
Çok soru var. Mesela bir tanesi diyor ki Avcılar, pardon bu ne? Ambarlı Kavşağı'nda işte oraya imar durumu ne olacak? Oraya inşaat izni verilecek mi verilmeyecek mi diye soru var.
Neresini kastettiğini bilmiyorum.
Ambarlı Kavşağı Petrol Ofisi Caddesi'ndeki arsaların durumu çözülecek mi?
Ambarlı Kavşağı'yla ilgili bir düzeltme, şunu söyleyeyim. Orada duble yol Avcılar ilçe sınırlarına kadar geliyor ve lambalardan sonra Beylikdüzü'ne giden o yolda tek yola iniyor. Gidiş geliş yola iniyor. Burayla ilgili yaklaşık 2002 yılında yapmış olduğumuz ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne vermiş olduğumuz bir proje var. Onunla ilgili yapın diyoruz. Eğer yapmıyorsanız lütfen bize söyleyin, biz bu yolu yapalım. Yapılırsa Beylikdüzü ve otoban yol bağlantısıyla ilgili duble yol yapılmış olacak orası.
Anladım. Peki bir başka soru Cihangir Mahallesi'nde Merkez Mahallesi diyor. Su kesintisi ve tazyik sorunu var diyor. Bu nasıl hallolacak diyor.
Doğrudur. Onunla ilgili İSKİ'yle görüşebiliriz. Bazı sokaklarda bütün bunların hepsi olabilir. Yani konunun muhatabı ben değilim ama halk beni seçmiş olduğu için her şeyi benden ister. Su da kesilse, elektrik de kesilse, doğalgaz da kesilse ama hangi sokak olmuş olduğunu sizden programdan sonra ben bunları alayım.
Ben bu soruların hepsini size zaten daha sonra yanıtlamanız üzere vereceğim.
Lütfen ben alayım onları, yurttaşlara onunla ilgileneyim. Hay hay.
Hepsini biliyorum ki onlara siz geri döneceksiniz zaten. Efendim bir başka soru, o da Cemevi ile o soruyu yanıtladınız. Başka tek ne bu? Okuyamıyorum da bazılarının şeyler, kelimeler düşmüş. Hayır hayır, gözlükten değil. Harfler düşmüş. <laughs> Harfler düşmüş, onları şey edemiyorum. Tekrar döneceğiz sorulara.
Peki.
Peki önümüzdeki süreçte şöyle sorayım ben sevgili başkan. Engelle karşılaşıp da yapamadığınız, çok isteyip de yapamadığınız, hayata geçiremediğiniz proje var mı?
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok engel var. O kadar çok engeller konulur ki ama ben bunların üstüne atlamasını bilirim. Bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün çalışmalarla ilgili her 5 yıllık bir stratejik plan önümüze koyarız. Stratejik planla ilgili hangi yatırımların hangi yıl başlamasıyla ilgilidir bütün bunların hepsi. Ve şu ana kadar aksamış ve gününden önce yapmış olduğumuz planlardan önce temel atmalarını ve ihalelerini yapmışızdır. Örneğin bu sene biz 2012 yılında yapmış olduğumuz projelerle ilgili şu. Bir defa Avcılar'da ilgili Ambarlı Mahallesi'nde yaklaşık burada 4000 dönüm, 4000 metrekarelik bir alan var. Burada kesinlikle 2012'de ihalesi, bütün statik projesi, ihalesi hepsi çıktı ve Ambarlı Huzur Evi. Bu Ambarlı Huzur Evi'nin kesinlikle projesini çıkarttık. Her şey bitti. İhaleye hazırlanıyoruz. Önümüzdeki günlerde ihale çıkacağız. Bütün müteahhitlere buradan hem de duyurum sizin aracılığınızla. Lütfen ihalelere gelsinler. Serbest rekabet ortamı olsun. Herkese de açıktır bu ihale. Şart ve koşullarını yerine getiren herkes katılabilir. Girecekler ve bu ihaleyle ilgili biz burada yaklaşık bina 4000 metrekarenin 2000 metrekaresine oturacak ve toplam kapalı alan sayımız bizim 12.000 metrekare kapalı alanımız olacak. Yaklaşık burada tek odalı 120 odamız, diğer odalarla beraber yapmış olduğumuz hesaplarla birlikte biz 250 odayı hesaplıyoruz ve her odada aynı 5 yıldızlı otelde kalmış olduğu odasını kapattığı andan itibaren bir kişi orada kendisine edecek olan tüm yaşam şart ve koşulları ona endekslidir.
Onun belli bir ücreti var değil mi?
Biz ancak ve ancak bununla ilgili yani bu bizi yapabilecek miyiz onu bilmiyorum. Bununla ilgili mutlaka Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'yla kurumlarımızla ilgili görüşleri aldık. Projeksiyon buna göre hazırlandı. Ama işletme noktasına geldiğimiz andan itibaren neyi nasıl yapacağımızla ilgili eğer yapamaz isek bunu İl Özel İdaresi ve İstanbul Valiliği görüşüp bunu ortaklaşa yapabiliriz. Eğer bunu biz tek başımıza yapabileceğiz diye söyler isek mutlaka doktor, hemşire, efendime söyleyeyim fizyoterapist gibi, psikolog gibi bütün bunlarla ilgili uzman kişileri alarak istihdam edip Avcılar'da yaşayan, Avcılar'da emeğini, ömrünü vermiş ama en son süreçte de burada gerçekten insan olduğunu bilen bütün insanlarımızı burada aynı bir şey gibi, bir çiçeği severmiş gibi böylesine bir dokuyla sevgi ve yüreğimizi vererek bu Yaşlılar ve Huzur Evi'ni biz kendimiz işletmeyi arzu ediyoruz.
Anladım. Peki çöp sorununda bir sıkıntı var mı sizin? Çöpü toplayıp mesela siz çöp arıtma tesisi, katı atık arıtması falan yapıyor musunuz?
Hayır efendim, çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi, bütün ilçe belediyeler çöplerini kendi mahallelerinde toplarlar. Çöp döküm ve terfi istasyonları vardır.
Siz nereye döküyorsunuz?
Biz Mahmut Bey'e dökeriz. Buradaki terfi istasyonuna dökeriz çöpü. Oradaki çöpleri de dökmüş olan çöpleri büyük dorselerle, 60 metreküplük büyük dorseler, tırlarla onları döküm alanına İstanbul Büyükşehir Belediyesi gönderir.
Çöp toplama işini belediyenin temizlik işleri mi yapıyor yoksa taşeron mu yapıyor?
Hayır efendim, biz kendimiz yapıyoruz.
Hı.
Eğer varsa ve görebiliyorsak onu, biz İstanbul'da bunu ilk önce yatırım projeksiyonuna getirip biz Robot vinçli araçları önce İtalya'da yaptırdık bir 4 tane. Bunlarla ilgili çöp konteynerimizi yerin altına koyduk. Eğer yerin altındaki bir yatırım, yani donatı, doğalgaz, su, elektrik geçmiyorsa buraya koyduk. Eğer geçen yerler varsa kaldırım üzerlerine koyduk. Tamamen çok elektronik olan bir araçtır, kamyondur bu. Konteyner yerinde durur ve üzerindeki vinçle, robot vinçle alır bunu, yukarıdan boşaltır, tekrar yerine koyar. Ve bizim şoförümüz takım elbiseyle oturur arabanın içerisinde.
Çöp toplayan.
Çöpü toplayan yalnızca bir kişiyle çöp toplar. Eski sistemde bir şoför, iki tane arkada konteynerden sistem var. Biz o sistemden tamamen uzaklaşıyoruz. Tamamen modern bir çöp toplama sistemine geçiyoruz. Ve sokaklarımıza da ilgili biraz önce size söylemiştim. Her sokağa zimmetli olan adamı vardır. Süpürmeyle ilgili şimdi elle çekilen bir sunumda da görüyoruz. Bir fil dediğimiz olduğumuz bir makine var. İleri bastırdığında andan itibaren ileriye doğru gider. Tamamen elektrik süpürgesi mantığıyla çalışır.
Vakumlu.
Yerde ne varsa bütün vakumla bunların hepsini temizler. Arkasındaki deposu dolduğu andan itibaren konteynerin içerisine boşaltır ve bitirir bu işi.
Devam edeceğiz.
Bununla ilgili çıtası en yüksek olan belediyeyiz diyelim.
Devam edeceğiz ama kısa bir aradan sonra. Evet sevgili seyirciler, Avcılar Belediye Başkanı Sayın Mustafa Değirmenci ile sohbetimize kaldığımız yerden reklamlardan sonra devam edeceğiz. Yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. Avcılar Belediye Başkanı Sayın Mustafa Değirmenci ile Avcılar'da ne yaptığını konuşuyoruz. Yaptıklarını şu ana kadar anlattı belli ölçüde. Soruları yanıtladı. Şimdi yapacaklarını bu bölümde anlatacak ve nihayetinde de programı öyle tamamlayacağız. Anadolu'nun değişik yörelerinde makam arabası olarak at sırtında, eşek sırtında dolaşanlar vardı. Sayın Başkan ise avcılarda motorla dolaşırdı bir tarihler. Hala dolaşıyor musunuz?
Hala dolaşırım. Ama iklim kış olduğu için bilmiyorum şu anda.
Evet. Peki vatandaşlar arasına girip böyle onlarla ne bileyim ben bir tavla atmak gibi böyle şey, ama koruma görevlileri, ne bileyim ben özel kalem müdürleri olmaksızın tek başınıza gidebiliyor musunuz?
Çok bizim için sıradan bir olay. Hiçbir sorunumuz yok. Kahveye girerim. Kahvede okey oynarım, tavlamı oynarım, camiye giderim, meyhaneye giderim, her tarafa tek başıma giderim. Hiç böyle bir sorunumuz yok. Bir de korumalarımı korumaya çalışayım.
Ah, <laughs> enteresan. Evet şimdi bu işin espri tarafıydı tabii ki, siz de esprili cevaplar verdiniz.
Bundan sonraki süreçte önümüzdeki 2014'e kadar ne var önde? Avcılar'da oturan avcılar sakinleri hangi hizmetleri bekliyor ve onlara hangi hizmetleri sunacaksınız, hangi projeleri sunacaksınız?
Şimdi önümüzde bizim vatandaşlarımızın en önemli sıkıntılarından birisi
Çok hastane yapılıyor yalnız sağlıkla ilgili bir şey soracağım çünkü.
semt pazarlarıyla ben konuşayım. Bu sağlıkla ilgili de anlatacaklarım içerisinde var.
Evet.
Bir defa semt pazarı kurulduğu andan itibaren o sokak her şeyiyle tamamen bertaraf ediyor. Tamamen kilitleniyor. Ya birisi kalp krizi geçirmiş olsa ölür. Yangın çıksa ev yanar. Yalnız bir tane ev yansa iyi. Tamamen mahalle yanar.
Allah korusun.
Yani Allah koruyor zaten. Başka yapılan bir şey yok. Biz tamamen bütün semt pazarlarının hepsini kaldırmak istiyoruz. Önümüzdeki günlerde de bu çarşamba günleri kurulan merkezimizdeki bir pazar var. Bu pazarı başka bir tarafa taşımayla ilgili yine
Bir pazar yeri mi yaptınız?
yaptık, pazar yeri yaptık. Ambar'da bir pazar yeri yaptık. Bu pazar yerini 8000 metrekare kapalı bir alandır burası. Yaklaşık 1300 tane pazar tahtası konulabiliyor. Cumartesi günü kurmuş olan ambarlı sitelerdeki pazarımızı buraya koyduk. Çarşamba günleri kurulan, merkez mahallemizde kurulan pazarı da buraya taşımak istiyoruz. Bütün esnaf çarşamba günü buraya kuracak. Biz de belediye olarak vatandaşların bu pazara gidip gelmesiyle ilgili belediyenin araçlarıyla ilgili ücretsiz gidip gelecekler pazara.
Haftada bir gün mü olacak o pazar?
Aynı yerde haftada 2 gün pazar kurulacak. Bir cumartesi günü kurulacak, bir de çarşamba günü kurulacak.
Peki şu anda mahallelerde kurulan pazar sayısı kaç gün ve
Haftanın her günü pazarımız var. Bazı günler, çakışan bazı günlerde de iki ayrı semtte pazarlarımız olur.
sürekli
Sürekli pazarımız var.
bu sokak aralarında kurulan pazarlar bunlar.
Evet, evet. Yalnız bende değil, bütün İstanbul'un bütün ilçelerinde böyledir.
Peki buna pazarcı esnafı ne diyor? İtiraz yok mu?
Yani pazarcı esnafı itiraz eder. Tabii o alışılagelmişin çok dışına çıkmak istemez. Sokağın kurulmuş olduğu, pazarın kurulmuş olduğu sokakta vatandaş şikayetçidir ama onun bir alt sokağa şikayet etmez. O pazar ona yakındır ama pazarın getirmiş olduğu olumsuzluklardan o etkilenmediği için. Önemli olan hiç kimseyi ayırmaksızın tamamen pazarı alıp pazar yapmış olduğumuz yere kurulacak. Vatandaşlarla ilgili her 10 dakikada ya da 15'er dakikada bir arabalar karşılıklı ring sefer yaparak vatandaşlar pazardan alışveriş yapmasını sağlayacağız. Bunu gerçekleştireceğiz.
Bir şey soracağım başkan hemen pazarla, çünkü bu günlük ekonomi yaşamın içerisindeki halkın en önemli olmazsa olmazlarından biridir alışveriş günlük yaşamın içerisinde.
Eskiden mahalle bakkalları vardı. Şimdi süpermarketler geldi, mahalle bakkalları yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Bu kendi sosyal dayanışma kültürümüzde çok önemli yeri vardır mahalle bakkalının.
Bakkal market oldu artık. Doğru.
Çünkü veresiye yazar. Şimdi süpermarketlerin böyle bir şansı yok. Sizin
Onlar kredi kartı çekiyor efendim şimdi. Devir değişti.
varsa kredi kartı, yoksa vatandaş ne yapacak?
Efendim ben sorunuzu alayım size.
Yazamıyor. Dolayısıyla <laughs> sizde çok süpermarket var mı?
Var. Var. Şimdi vatandaş artık olayın başka bir tarafında. Önceden deftere yazılıyordu. Çünkü şey vardı, bir güven, filanca belli, o parasını getirir verir. Para vermez ve kendisi de defter tutmaz. Bakkal tutar. Bak, bakkallar karşılıklı inanılmaz bir güven var.
Bakkal tutar zaten veresiye defteri.
Karşılıklı bir güven vardır. Şimdi tam tersine ekonomik geliştikçe ve biz İstanbul'da büyüdükçe biz artık ananevi geleneklerimizden her geçen gün uzaklaşıyoruz. Artık biz çekirdek aile oluyoruz. Büyük sülale olmaktan artık çekirdek aileyiz. Çoluk çocuğunuz başka bir yerde oturuyor, siz başka, ama daha önce öyle değildi. Anne baba sağ, çocuk evli, hepsi bir aradaydı.
Hepsi bir arada oturuyor.
Böyle bir gelenekselciliğimiz vardı. Şimdi yok. Alışverişte de yok şimdi. Şimdi bütün bankalar herkese kredi kartı veriyorlar. SMS'lerle bile para yükleyebiliyorsunuz.
Alışveriş yapıyorlar.
Şimdi marketlerden alışveriş yapıyorsunuz. Artık veresiye yok. Veresiyeyi bankaya yazdırıyorsunuz kredi kartınıza gibi. Marketler çok var. Biz semt pazarlarıyla ilişkin bütün bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde iki tane semt pazarını açacağız. Şu anda inşaatı devam ediyor. Bir tanesi Firuzköy'de, biri Gümüşpala Mahallesi'nde ve şu 5000'lik planlarımız bittiği andan itibaren Yeşilkent mahallemize de bir tane pazar yapacağız ve oradaki bütün pazarların hepsini kaldıracağız. Orada da haftada bir perşembe bir de pazar günleri pazar kuruluyor ve bütün yolları kapatıyorlar. Pazarcı esnafın getirmiş olduğu olumsuzluklarda cabası.
Merkezileştiriyorsunuz pazar yerini.
Merkezde olacak, düzenli olacak, ulaşım doğru olacak, vatandaş da ne aldığını bilecek, çamura batmayacak, hırsız, efendime söyleyeyim, hırsız var mı yok mu, çantamı mı çalıyor, tamamen kapalı üzeri kameralarla kontrol ediliyor.
Ulaşımını sağlıyorsunuz.
Hem vatandaşın güvenliği için hem de vatandaş neye almış olduğunu bilebilmesi anlamında bu çalışmalar yapılacak. Bu pazarlarla ilişkin. Geçiyorum, biz bir üniversite kentiyiz Avcılar. Üniversite kenti ve hemen bizim yanı başımızda İstanbul Üniversitemiz var. Ve İstanbul Üniversitesi'nin hemen yanı başında çok yakın yürüme mesafesiyle ilgili burada belediyemize ait olan bir yerimiz var ve burada 25 katlı bir öğrenci evi yapmak istiyoruz.
Yurt diyemiyorsunuz zaten.
Diyemiyorum cız.
Evet. <laughs> Biliyorum.
Bizim Selami Abar'ın öğrenci evi diyor.
Misafirhane.